Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuphead Dünya 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani kaldığımız yer dediğim arkadaşlar, burada hiç boss yapmadığımız için sadece Dünya 2'deyiz. Biz şuradaki mini koşumuzu yapacağız. Yapalım artık. Heh. Tuşu bulamadım. Çünkü World 2'yi bilmiyorum. Ve başlıyoruz. Kanalıma like atmayı unutmayın. Evet. Cuphead'te aynısı yine. Ama aynı yapımcı mı onu hiç bilmiyorum. Zıplıyoruz vallahi. Aa, balon reis. Aa. Aa. Abi bu ne? Bilmiyorum yani, direkt öldüm. Sihirbaz'a bak. Galiba trombolin üstünden böyle zıplayacak. Aa, hayır. Kaç abi kaç. Tamam. Şurada bir adam var, onu öldürdüm. Bunu öldürmede bir şey yapabiliyor muyuz? Yaptım vallahi. İyi gidiyoruz. Diyeceğim. Bir canım var yahu. O robot reisler. Şurada küçük bir çıkıntı var. Atladı vallahi. Arkadaşlar çok değişik. Aa, yine robot reis. Orada ne var? Oyun bug'a girdi. Şuradan hemen kaçalım biz. Adam hadi. Seni öldürelim. Burası çünkü daha uzun. Aa, orada bir boss var. Atlayalım hemen. Boss olmuş. <laughs> Biz orada ateş ediyorduk ya. Ah. Ne oldu? Bir şey demeyeceğim. Görünmez duvar var mı abi burada? Mermi geçiyor ama. Yok. Yok. Gerçi. Aa. Düştük. Ne oluyor? Hızlıca gidiyor. Arkadaşlar oyun beni bir yere götürüyor. Sona getiriyor. Gittik. Ana. Bölümü geçtik.
Tekrar söylüyorum. Kanala abone like atmayı unutmayın. Başka boss var mı bakayım? Bu süs. Aa, şurada bir tane koltuklar var. Bu giriliyor mu? Aa diyor. Giriliyor galiba. Üstte Beppi falan yazıyordu. Beppi patata. Oy. Arkadaşlar. Aa, geliyor. Palyaço Reis. Galiba adı Beppi. Sanırım. Uy arkadaşlar. Yeni seri galiba zor olacak. Bir bu tarafa bir bu tarafa geliyor bu. Ama kolay ya. Böyle yapacaksa sadece. Vallahi sadece böyle yapıyor galiba. Gerçekten mi? Heh, başka formuna geçiyor. Oy, balon kafa Beppi. Oo, tren geliyor, kaç. Adam zıpla. Zıpla. Hayır, hayır. Hayda, yine tren. Arkadaşlar bunun kontrolleri daha zor. Vallahi hayır. Zıpla abi. Öldü, öldü. Yok artık, yok artık. Şey atıyor. Atlara şey ya. Atlara takılan şeylerden attı. Ah. Arkadaşlar bu bölüm galiba çok zor olacak. Retry. Retry. Arkadaşlar 2 saattir çarpıyor. Tamam. Ördeğe çarptım zannettim. Galiba o da can götürür yani. Boş koyulmaz öyle.
Tipi çok çirkin ya. Bu palyaço galiba. Palyaço böyle yapar mıydı? Bu palyaço ya. Palyaçolar eğlendirir yani. Korkunç palyaço hariç. <laughs> Oy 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 oy. Oy. Fena saldırı yaptık orada. Beppi Reis. Balon Beppi ne yapıyorsun? Balon. Balon kafa, balon köpek demektir. Şu balon köpekler çok sinir bozucu. Ya. Kontrolleri birazcık kolaylaştırın ya. Arkadaşlar kontrolleri çok zor. Tamam. İyiyiz şu an. Kötüyüz. Arkadaşlar kanser ya. Çok zor. Tamam. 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 Çok heyecanlıyım. Ah. Burada can kaybetmemiz. Ah. Söyleyemedim. İşte can kaybetmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, az önce annem geldi. Ondan videoyu kesmek zorundaydım. Ben de kestim. Üzgünüm yani. Haydi. Bu sefer yapacağız ya. Yapacağız eminim. Yapamayacağız da eminim. Ya. Tamam, bu sefer kesin olacak ya. Bu sefer güveniyorum. Bunlar dönmeye başladı. Ördeği vurmamama rağmen dönüyor az önce. Neyse, bir candan bir şey olmaz. Tamam. Balon Reis Beppi geliyor. Balon Beppi. Bir canımız kaldı. Ne yapacağız?
Fake. Ne? Değmedim arkadaşlar. Yani yapan hataları lütfen düzeltsin. Gerçekten ya. Lütfen düzeltsin ya. Evet, şu an iyi gidiyorum. Oh, can kaybedeceğim zannettim. Tamam. 3 canla oraya gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Az önce bir canla gelmiştim. Ne berbattı ya. Bir canla gelmek. Ha tamam, 3 canla geldik. Balon Beppi en zoru. Balloon Beppi. Hadi yapabiliriz arkadaşlar. Balon Beppi öl artık. Öldü. 3 canlıyım arkadaşlar. Trende mi atacağım tuttu ya? At Beppi. Ya. Arkadaşlar bu son round olsun. Beppi'yi ben siz izlemeden bitireceğim. Ve diğer bosslarımıza yine devam edeceğiz. Yani bu Beppi abartmışlar, çok zor. Baksanıza ya. Abartmışlar Beppi'yi, çok zor. Gerçekten çok zor.
Allah Allah. 2 saattir ölüyorum. Son round dedik, kaç tane öldük. Neyse. O tamam. Tam bir ördek. İlk roundu kolay. Bakın şu tuşa basmamamız gerekiyor. O bizim atlamamızı kısalttırıyor sanırım. Tamam. Beppi gitti. Balon Beppi geldi. Ya. Arkadaşlar orada hiç konuşmadım nedense. Ama at Beppi çok zor arkadaşlar. At Beppi daha da zor balon Beppi'den. Şey atıyor, böyle sallanıyor. Ölüyorsun direkt ya. İster 3 canlı ol, ister 30 canlı ol. Ölüyorsun abi. Tamam. Balon Beppi'nin kafasını patlatacağız şimdi. Ya tuş basmıyor bak. Bak. Kim yaptıysa düzeltsin şunu. Tamam. At Beppi. Ya.
Mantığını az kavradık gibi. Ben yine oraya gelince başladım. Evet. Balon Beppi'ye geldik arkadaşlar. Ben kesmiştim oraları yine. Bak arkadaşım. Bak düzelt şunu. Şu hataları düzelt. Çok kötü kontroller. Kaç saattir basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bilerek mi yaptın? Bilmiyorum. Bak. Bu son round olacak. Bu gerçekten. Ben siz yokken tabii ki geçeceğim. Söz veriyorum geçeceğim ben. Bugün geçemeyeceğiz ama söz veriyorum bir gün geçeceğim ben burayı. Beppi. Bari size en sonunu göstereyim ya. Bak arkadaşım. Tamam gerçekten sonra. <laughs> Tamam arkadaşlar bu video bu kadar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.